Alevi toplumu uzunca bir süredir yasal ve psikolojik boyutları olan bir tanınma mücadelesi yürütüyor. Cemevlerine ve Alevi dedelerine yasal statü verilmesi, Alevi grupların neredeyse tümünün mutabık olduğu temel talepler. Ayrıca Sünni toplum içinde ayrımcılığa uğradıkları iddiaları var. Bu doğrultuda tüm taleplerinin yasal ve psikolojik süreçleri hesaba katan uzun dönemli ve bütüncül bir perspektifle değerlendirilmesi gerginlikleri de geride bırakmanın tek yolu.
Alevi kesimin tabii e, Türkiye'de önemli bir oy potansiyeli var. Antalya'da da ciddi bir oy potansiyeli var. Ama bu oy daha çok e, e, demokrat partilerle e, dağılımı, işte C H P'dir, e, yeni çıktı Türkiye İşçi Partisi, bir bölüm H D P, çok küçük miktarda da sağ liberal partilere de e, oy var. Ama ülkenin şu andaki geldiği sıkıntılar, ülkenin önündeki belirsizlikler, bir umutsuzluk atmosferi var. Bu noktada Aleviler daha çok e, bu dönemde e, oylarını e, C H P'de e, toplayacak diye düşünüyorum. Yani genel kanı bu şekilde.
Cemevleri Alevi geleneğinde hem ritüellerin yapıldığı hem de sosyalleşme amacına hizmet eden kutsal mekanlar olarak tüm Aleviler tarafından ibadethane olarak kabul ediliyor. Türkiye'de cemevlerinin varlığı birçok bölgede hem yerel yönetimler hem de merkezi hükümet tarafından desteklenmesine rağmen yasal statüleri bulunmuyor.
Seçimlerle ilgili e, süreç başladığından günümüze kadar, yani seçim tarihi belli olduğu günümüze kadar yapmış olduğumuz işler içerisinde e, Alevilerin seçim e, sürecinin e, ülke genelinde, ülkemizin e, genelinde ve ülkemizin geleceği açısından daha iyi bir zemin üzerine oturtması için çok farklı fikir ve düşüncelerle e, birlikte olduk ve onları değerlendirdik. Öncelikle e, şu anki mevcut sistemin e, sınıfta kaldığını, e, kendi iktidar sürecinin başlangıcından günümüze kadar oluşan e, olumsuzlukların ülke genelindeki insanların ekonomik, sosyal, kültürel boyuttaki e, çok fazla e, kayıpların olduğunu e, ve çok fazla sıkıntılar içine girdiğini bir aşikar, bunun e, Değerlendirmelerini yaptık ve burada bu süreçte e, Türkiye'nin daha iyi bir temel yapı, temel iktidar yapısından daha nasıl bir e, oluşum içinde olacağını değerlendirme yaptık. Ve bu süreçte de e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, bir ittifak oluşturarak, net ittifak oluşturarak, yani e, altı ayrı fikir e, ve e, siyasal görüşe sahip e, kişileri bir araya getirerek e, bir millet ittifakı oluşturdu ve burada insanların artık bu süreçten sonra yani e, ayrıştırıp ötekileştirme gibi bir lüksü olmadığını topluma yansıtmaya çalıştı. Biz de bunu iyi bir şekilde değerlendirdik. Yani fikirleri bir araya gelmez altılı bir e, oluşum, ittifak oluşumu e, Türkiye'nin hangi aşamaya geldiğinin bir boyutudur, göstergesidir. Gerçekten de ülkemiz bunun buna ihtiyacı var. Yani yıllarca insanlarımızı ayrıştırıp, ötekileştirip, e, bölüp parçalayıp ve yönetmeye çalış, e, çalıştılar ve o şekilde de bir sömürü düzeni oluşturdular. Bizler Aleviler sürekli bu düzenlere karşı bir e, itirazlarımızı sürekli gündeme getirdik, dile getirdik ve bu oluşumları kabul etmediğimiz her e, platformda haykırdık e, ve dile getirdik.
Araştırmacı yazar Ali Aksüt, toplumdaki dengelerin bozulmasının tek partili rejimin son yıllarında görülen yanlış politikalara bağlıyor. Cumhuriyet'in kurucu partisi reformları tamamlayamadığı için halkı farklı siyasi odakların kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirdiğini düşünüyor.
Cumhuriyetin gittikçe yükselmesi gereken laiklik, gerçek manada işleyen bir laiklik olsaydı, e, bugün gericilikten, faşist ideolojilerden, emperyalizmin kuyrukçuluğundan, bölgeci şöven akımlardan uzak çağdaş bir toplum ortaya çıkacaktı. O çağdaş toplum her şeyle yurtsever, her, her şeyle eşitlikten yana, demokrasiden yana, e, ilerici, vasıflı, yaratıcı, çağdaş, bilinçli, materyalist e, düşüncenin etrafında dünya insanı olacaktı. İşte bu e, tür hatalar, bu tür e, basiretsiz yöneticilerin hataları e, Orta Doğu'da bir yıldız gibi parlaması gereken bu ülkeyi bence bugün içinde bulunduğumuz yere getirdi. O yapıda insanların eline daha rahat teslim edildi. Bunda oy kaygısı güden siyasilerin e, rolleri büyük oldu, ayıpları büyük oldu, yanlışları büyük oldu. Ve e, burada Alevilerin dışlandığını e, görüyoruz. Etnik ayrımcılık yapıldı. Aynı oranda Kürtler dışlandı. Oysa bugün bakıyoruz ki on milyonu aşkın, e, tam olarak bilmiyorum on on beş milyona yakın bir kitlesi var. E, ona göre bir şey ayrıştırarak bu ülke bir yere varamayacak.
E, şu andaki iktidar ayrıştırarak belli bir sermaye grubunu ayakta tutmaya çalışıyor. Bu gayet doğal. Alevileri tek statik, durağan bir toplum gibi kabul etmek doğru değil. Aleviler de e, ülkemizdeki diğer topluluklar gibi homojen e, bir yapıya sahip. Alevilerin oy tercihlerinde e, mutlaka sosyal demokrat ya da sosyal demokratın solunda emeğe dayalı partilere bir eğilim sürekli var. Bu zaten Aleviliğin varoluş geleneğinden geliyor. Yani bir mübezziya, aykırı düşünenler diye bir akımın içinden çıkan, tarih boyunca sürekli ezilmek zorunda kalan Emevilerden, Abbasilerden, Büyük Selçuklulardan, Anadolu Selçuklu, Osmanlı'dan, hatta Cumhuriyet döneminde de laikliğin bir ilke olarak e, kalması, eşit yurttaş olması gerekirken, eşit yurttaşmış gibi görükürken eşit yurttaş olamaması. Laiklik e, nedir? Din ile devlet işlerinin ayrışması birbirinden, dinin devlet işlerine, dev, e, devletin din işlerine karışmaması, ayrışması yanında farklı inanç gruplarının bir başkalarının şeyinden de e, etkisinden korunması. E bu yerine sağlanmadı. Bu yerine getirilmedi. Aleviler sürekli horlanan, sürekli e, dışlanan, ders kitaplarına varıncaya kadar, ansiklopedilere varıncaya kadar, yayın organlarında. üç beş yılda bir e, baskınlar, hakaretler, yakmalar, Çorum olayları, Sivas olayları, Maraş olayları, e, Ortaca olayları, şuyu buyu, bununla sürekli bir şeyin altında oldular. Yani sahip çıktıkları cumhuriyet aslında Aleviler gibi kendisine en sadık olması gereken bir kitleye sahip çıkamadı. Yani onlar böyle bir şeyi arzuluyorlardı, çağdaş bir cumhuriyeti arzuluyorlardı ama cumhuriyet e, çıtası düşük e, bir cumhuriyet olarak, adı cumhuriyet olarak kaldı. Özlenen bir cumhuriyet olamadı. Öyle e, olunca da e, sürekli başkaldırı kültürünün içerisinden gelmiş Alevi gençleri, özellikle okumuş, akademik e, kesimde belli formasyonu olan, belli bir düşünce olan, diyalektik düşünmeye, şüpheci düşünmeye başlayan e, okumuş Alevi insana, Alevi gençliği kendisini e, sol cephenin içinde bulundu. Ancak ülke konjonktöründe Aleviler e, ağırlıklı olarak Cumhuriyet'in kurucu partisidir diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiler.
Alevilerin somut taleplerinin öne çıkanları temel hak ve özgürlüklerle ilgili. Alevi gruplardan bazıları bu durumu eşit yurttaşlık, bazıları ise inanç özgürlüğü meselesi olarak görüyor.
Şimdi Aleviler bugün e, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını istemelerin en büyük nedeni Alevi olduğu için değildir. Kılıçdaroğlu'nun demokrasi adına, çağdaşlık adına, laiklik adına, emek adına politikalarını adına söz verdiği için, hayata geçireceği için umuduyla Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Ama öbür taraftan meclis anlamında da Alevilerin e, C H P olmak üzere öbür sol partileri, sol gruplarını önemsiyorlar ve destekliyorlar. E, bizim umudumuz da Türkiye'de bir millet olur. Yani yeniden e, e, Kurtuluş Savaşı gibi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yeniden demokrasiye, çağdaşlığa, emek eksenine, özgürlüğe ülkemizin kavuşmasını dileriz.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Alevi olması kendisine karşı kullanılan bir argümana dönüştürüldü ve Aleviler bu seçimlerde bir Alevi Cumhurbaşkanı adayı ile sandığa gidiyorlar. Kılıçdaroğlu Aleviler arasında bir heyecan yaratmış gibi görünse de Alevi seçmen her zaman olduğu gibi temkinli bir davranış sergiliyor.
Ya biz e, Alevi toplumu olarak yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Alevi olmasını hiçbir zaman e, yani bir şey olarak, etken olarak görmedik. Çünkü o, o da nihayetinde bir insandır, bir inansal e, e, düşüncesi vardır, yaşam biçimi vardır. Aleviler her topluma bir nazarla bakarlar. Yani Cumhurbaşkanı'nın Alevi olmuş olmaması zaten yıllardan beri bizim hiçbir şeyimiz değil. Yani bir tercih falan şeyimiz de değildir. Bu siyasal gelişimin kendi oluşumudur. Ha, Alevilerden e, Cumhurbaşkanı niye olmasın? Daha iyisi olur. Daha doğrusu olur. Çünkü hakkaniyet bir şekilde e, yürüteceğini çok iyi biliyoruz. Çünkü Aleviler temel ilke olarak e, kendi toplumuna, kendi tabanına, ailesi içindeki çekirdek yapıdan tutun da genel toplumsal yapıya kadar hepsinde söylemiş olduğu Hacı Bektaş'ın söylemiyle eline, beline, diline sahip olacaksın. Hak ve hukuk yemeyeceksin, kul hakkıyla hiçbir zaman kendini var etmeyeceksin diye bir yapı oluşumu vardır Alevilerde. Bu söylem nezdinde yani e, neden bir Alevi e, başbakan olmasın, neden Cumhurbaşkanı olmasın? Yani bu ülkede Aleviler de vergilerini ödüyorlar. Bu ülkelerde Alevi, bu ülkede Aleviler de belli bir potansiyele sahip, bir nüfus sahip, kitlesine sahip bir hakları vardır. Neden olmasın?
Kılıçdaroğlu ile beraber bu ülkede Alevi, Kürt, Türk değil, e, ahlaklı olan, siyasette aslında e, insanlar zeki olabilir, e, Çalışkan da olabilir. Ama bizim ülkemizde siyasette en önemlisi ahlaklı siyasetçi çok az. Yani Kılıçdaroğlu bu ülke devletin içinden çok iyi yetişmiş bir kişi olarak hem ahlaklı hem toparlayıcı, herkese eşit bakan bir aday. Zannederim belli bir küçük bir kesim böyle bakıyordu ama büyük bir kesim gayrı fotoğrafa bakıyordur. Sadece siyasetçiler toplumun öyle baktığını göstermeye çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki halkın bu not, bugünden sonra yani bu, öyle baktığını düşünmüyorum. Çünkü şuradan gördük, Meral Akşener altılı masada kalktığında toplumun tepkisini gördük. Toplum gayrı değişimden yana, toplum gayrı bu ülkenin e, hak ettiği yaşamı, haklarını e, yaşamak istiyor. Onun için e, dilerim Kılıçdaroğlu ile beraber bu ülke e, bunları aşar. Ahlaklı, namuslu, demokrasiden yana, özgürlükten yana olan emek değerini bilen, emeğin hak ettiği emeğini veren siyasetçilerin oluşmasını diliyoruz. Bu ülke yönetmesini istiyoruz.
AK Parti'nin iki bin dokuzdaki Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi çerçevesinde Alevi toplumunun ileri gelenleriyle çalıştaylar yapıldı ve raporlar hazırlandı. iki bin on beş yılına kadar iktidar partisinin demokratikleşme projeleri aktif olarak devam etti. Yoğun ve sistemli müzakerelerle Alevi kanaat önderlerinin ve akademisyenlerin süreçte yer alması sağlandı. Bu tarihlerden bugüne Alevi talepleri spekülasyonlar şeklinde değil, somut hukuki beklentiler şeklinde kamuoyunda yer alıyor.
Alevi cemevlerinin yasal bir statüye kavuşturulması lazım. Diyanet gibi bir kurumun sadece bir e, mezhebin e, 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 görüşlerini değil, e, Türkiye'de Diyanet'in Aleviler temelde Alevi örgütleri kaldırılmasını, eğer biz yüzyıllardır kendi e, inanç kurumlarımızı kendi bütçelerimizle karşıladıysak, e, devletin de e, bu noktada e, Diyanet'in Alevilerden aldığı e, vergilerle camilere e, yardım ayrılmasını Aleviler istemiyor. Önce bir, e, bir helallik e, alınması gerekiyor. Yüzyıllardır Aleviler e, vergi veriyor ama Alevilere devletten e, inançları doğrultusunda hiçbir dönüş yoktur. E, bu anlamda e, e, Aleviler daha çok Türkiye'nin e, laik demokrat e, Cumhuriyet'in e, gerçekten laik demokrat temellere oturmasını, e, Mustafa Kemal'in e, kurduğu o laiklik ilkelerinin gerçek anlamda e, faaliyete geçmesini bekliyorlar.
Aleviler Daha çıtası yüksek bir demokrasi istiyorlar. İnsan haklarına saygılı bir e, e, yapı istiyorlar. Seçme ve seçilme e, hakkında eşitsizlikler olmasın. E, laiklik adı olan laiklik değil, oturmuş işleyen bir laiklik e, olsun istiyorlar. E, sosyal demokrat, ilerici bir çizgide, devrimci çizgide bir cumhuriyet arzuluyorlar. Yani adı cumhuriyet olan e, dinci, gerici, bölgeci, şöven, ırka veya mezhebe dayalı e, bir yapıda olmasını istemiyorlar. Çünkü tarih boyunca bir ezilmişliğin içinden gelmişler. Ezilmek istemiyorlar, kimseyi de ezmek istemiyorlar.
E, siyasal partilerin Alevilerin <clears throat> temsiliyet hakkını e, layıkıyla verdikleri zaman Aleviler o yönden çok e, iyi bir değerlendirme yapar ve o yöne doğru bir e, görüş ve açılarını e, yöneltirler. Ama şu anki mevcut sisteme bakıyoruz. Yani mecliste Alevilerin e, sesi ve e, kulağı olacak, gözü olacak temsiliyet hakkında. Bilhassa Antalya'da biz bunu net göremedik. E, o yüzden de belli çelişkilerimiz var. E, bizim Alevi toplumunda e, yani şu anki mevcut iktidarın gitmesi için e, matematiksel bir hesap yapması gerekiyor. E, bunları da iyi değerlendir, değerlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki öncelikle ülkemizin geleceği çok önemli. Hani şu süreçte biz Aleviler olarak temsiliyet hakkımız evet olmalı. Her toplumun, her etnik yapının temsiliyet hakkı sözcüsü mecliste olmalı, mecliste temsil edilmeli. Ee, bunu bütün şeyle, biz bilhassa biz Aleviler çok dengeli bakarız ve herkesin eşit haklara sahip olmasını isteriz. Mücadelemizin ana tema kaynağı da budur. Alevilerin haklarının Alevilere tekrar e, layık olduğu şekilde dönüştürülmesi ve verilmesi gerekiyor. Bunu da taleplerin arasında birisidir. Başta ülkemizin genel yapısında her zaman bunu dile getirmişizdir. Bilhassa cemevlerimizin hiçbir zaman inanç statüsüne sayılmaması bizleri çok rencide etmiştir. Bu konuda çok fazla bizler e, mahrumiyete e, uğradık. Gelen iktidarların hepsine mesajlarımızı ilettik. Yazılı ve sözlü. Biz Aleviler bu ülkenin temel mozaik taşlarından birisiyiz. Laik Demokratik Cumhuriyet'in temel e, savunucularıyız. E, bütün hakların eşit haklarda tem temsil edilmesi hakkının yanayız. Ve bunları her zaman dile getirmekteyiz. E, e, bizler e, bu ülkede layık olduğumuz şekilde tüm haklarımızın bize iade edilmesini talep ediyoruz. Bilhassa Alevi dergahlarının Osmanlı döneminden beri işte kayyumlarla zapt edilmesi ve e, Oraların asimilasyona uğratılması e, içimizi acıtıyor. Zorunlu din derslerinin kaldırılması gerekiyor. Her insan kendi inancını kendi yaşaması gerekir. İnançsal boyutta baskıların oluşmaması gerekiyor. Diyanet işlerinin tek bir zümreye e, hizmet etmesi ve o şey üzerinden hizmetlerini yürütmesi bizi çok fazla incitmiştir. E, bu ülkede yaşayan çok farklı inançsal etnik yapıya sahip toplumlar var. Onların hepsinin kendi inançlarını özgürce yaşayabilmesi gerekir. Bundan yanayız. Bunu her zaman savunucusu olmuşuzdur.
Ülkede yaşayan tüm yurttaşların eşit yurttaşlıktır. Eğer böyle bir söz verip toplumda oy istiyorlarsa bu ülkede o özgürlük ve eşitlik, eşit yurttaşlık hakkını almayan yurttaşların haklarının verilmesi lazım. Şimdi Türkiye'de Alevilerin sorunu çözülmeyecek bir sorun değil. Bilinçli olarak sermaye tarafında, kapitalizm tarafında aslında bir sorun halinde kalsın ve kullanılsın amacıyla yapılan bir şey. Şimdi e, Aleviler ayrı devlet istemiyor, ayrı bayrak istemiyor. E, yani e, Aleviler diyor ki ben askerlik yapıyorum, vergi veriyorum bu ülkede. Ben bir Sünni yurttaşımın hak ettiği hakkı bana da ver diyor. Bu ülkenin en önemli sorunu demokrasi ve laikliktir. Bunlar hakkıyla gelirse zaten herkes hakkını alır. Kürt yurttaş da hakkını alır, Aleviler de alır, gayrimüslimler de alır. Ülkemizde zorunlu din dersi var. Çok tehlikeli. Yani sen inanmayan, farklı inanan bir vatandaşın benim gibi inansın. Aslında bu Sünni vatandaşa da haksızlık. Yani bu şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Diyanetle beraber devletin dini Sünnilik gibi bir anlayış çıkıyor. Oysa devletlerin dini olmaz. İnsan, bireylerin dini olur. Onun için devlet bir din yaratmaya kalkışmasın. Dini topluma ve halka bıraksın. Devletin dini olmaz. Devletin dini adalettir. Devletin tek yapması gelen bugünkü Diyaneti kaldırmalıdır. Diyanetin yerinde tarafsız, tüm dinlere eşit, denetici bir kurum açmalı. Diyanetin bütçesi sağlığa ve eğitime gitmeli. Laikliği tam anlamıyla bu ülkede hayata geçirmeli.